Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda çocuk edebiyatı ürünlerini göreceğiz. Hadi gelin beraber başlayalım. Çocuk edebiyatı ürünlerinden ilk göreceğimiz çocuk şiirleri arkadaşlar. Çocuk şiirleri çocukların en sevdiği ürünlerdendir. Çocuk şiirlerinde konu sınırı yoktur. İçerisinde bol ritmik unsurlar vardır. Bestelenmiş haline çocuk şarkıları diyoruz. Çocuk şiirleri ile ilgili bilmemiz gereken en önemli noktalardan birisi ise estetik duyarlılık kazandırır. Ve bilmeceler. Bilmeceler çocukların ritmik duyarlılığa sahip olmalarını sağlar. Somut, soyut ve kavramları uzak yakın ilişkisine dayalı çağrışımlarla gösteren bir türdür. Yani ne yapıyor? Somut soyut kavramları uzak yakın ilişkisiyle çağrışımlarla gösteriyor. Kelime ve kavram öğretimi için çok önemli. Yani bir öğrenciye, bir çocuğa kelime ve kavram öğretimi için bilmeceleri kullanabiliriz. Çünkü bilmeceler bu konuyu ilgi çekici hale getirecektir. Ve bilmecelerin en önemli noktasını sorular oluşturur. Gelelim ninnilere. Ninnileri şöyle düşünmemiz lazım arkadaşlar. Ninniler daha anne karnındayken başlayan bir edebi tür. Bu yüzden biz diyoruz ki kazanılan ilk edebi zevktir. Çünkü ne yapar anneler? Daha çocuk karnındayken ona ninniler okumaya başlar. O yüzden diyoruz ki kazanılan ilk edebi zevk ninnilerdir. İyi dileklerde bulunmak, avutmak, uyandırmak ve uyutmak için söylenilir. Bakın sadece uyutmak için değil, uyandırmak için de ninni söylenebilir. Tekerlemeler. Tekerlemelerde konu, biçim ve sınırları belli değildir. Yani şöyle düşünmemiz lazım, konu yok. Sözleri anlamsız, hayal ürünü. Ayrı bir türdür fakat diğer türlerin içerisinde sıklıkla kullanılır. Bol ritmik malzemeye sahiptir. Ne demiştik? Bir konudan yoksundur. Masal başlarında genellikle dikkat çekmek için kullanılır. Masal ortasında ise masalın yani bir hızlanmayı belirtir. Ve son olarak masal. Biz masalları çocuk edebiyatında en eski ürünlerden kabul edebiliriz. Zıtlıklar üzerine bir anlatım tercih edilir. Milli ve ulusal ürünler barındırmalarına rağmen evrensele hitap eden mesajlar vardır. Masallarda ders verme amacı vardır. Yani ders verme amacı güder kesinlikle masallar. Masallarda iyiler hep kazanır, kötüler hep kaybeder. Tayyi zaman, tayyi mekan unsurları vardır. Biz masalları genellikle ikiye ayırıyoruz. Hayvan masalları ve asıl halk masalları olmak üzere.
Hayvan masallarında ahlak dersi vardır. Tekerleme kullanmazlar. Bakın hayvan masallarında tekerleme yok. Yani daha doğrusu şöyle dememiz lazım. Yani yok demeyelim. Tekerleme kullanma zorunluluğu yok. Peki asıl halk masallarının özellikleri nedir? En uzun masallar asıl halk masallarıdır. En çok formal yapı kullanılır. Sonra hani bazı masallara örnekler verelim arkadaşlar. Hint masallarında Panchatantra var. Çaka Saptadi, Suka Saptadi gibi eserler var. Yani bunlar direkt zaten aslında baktığımız zaman Hint masalı olduğu ortaya çıkıyor. Arap masalları var. Binbir Gece masalları var. En önemli. Burada ne var? Şehriyar ve Şehrazat vardı. İran masalları var. Nasıl Arap masallarında Binbir Gece masalları varsa İran masallarında da Binbir Gündüz masalları var. Yunan masalları var. Ezop var. Ezop'u Türkçe'ye uyarlayan kimdi? Nurullah Ataç. Fransız masalları var. Fransız masalları deyince aklımıza kim geliyor? La Fontaine geliyor tabii ki. La Fontaine denilince de şu üç kişiyi asla unutmayın. Şinasi, Orhan Veli ve Selahattin Eyüboğlu. Yani bu üçünü asla unutmayın. Ve gençler bu videomuzun da sonuna geldik. Yani sınava çok az bir süre kaldı. Hızlı, kısa videolar çekmeye çalışıyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.